Arkadaşlar herkese merhaba. E-Kutu'da yeni bir video ile karşınızdayız. Bugünkü konumuz arkadaşlar Dyson'ın Solarcycle Morph olarak geçen akıllı aydınlatma ürünü. Dyson'ı hepimiz biliyoruz. Sir James Dyson tarafından kurulan Dyson arkadaşlar ilginç mühendislik çalışmalarıyla tanınan bir marka. Artık dünyada kablosuz şarjlı süpürgeler konuşulduğunda akla gelen ilk marka. Yine hava temizleyicilerde akla gelen ilk marka. E, son zamanlarda, son yıllarda yine oraya yaptığı argelerle özellikle kadınlar için bir love mark, yani sevilen marka olarak. Çünkü e, saç düzleştiriciler, saç kurutucular, saç şekillendiriciler de akla gelen ilk marka. En premium ürünleri üreten marka olarak geçiyor Dyson arkadaşlar. Peki Dyson bu noktaya nasıl geldi? Dyson e, yıllar süren e, havanın çekilerek, vakumlanarak süpürülmesi, yine e, havanın bu sefer e, itilerek ortamın havalandırılması ve e, havanın o ortamdaki havanın alınıp filtrelenip temizlenmesi gibi konularda e, inanılmaz Ar-Ge çalışmaları yapan bir firmaydı arkadaşlar ve bunun da e, meyvelerini topladı e, aslında son beş on yılda diyebiliriz. E, geçmişi doksanlı yıllara dayanan bir marka arkadaşlar. James Dyson e, aslında yetmişlerde e, fütüristik düşünceleriyle ben toz torbası kullanmadan nasıl bir süpürge yaparım ve e, bir yandan süpürürken nasıl o tozun dağılmasını engellerim diye e, başlıyor, bu yola çıkıyor. Ve sonradan e, fikirlerini iyice geliştire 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 arkadaşlar e, doksanlara geldiğinde artık satışta nihai olarak e, kitlelerin alacağı, e, rekorlar kıracak bir ürüne dönüştürüyor toz torbası e, süpürgesini. Daha sonra da bu gelişmeye devam ediyor. İşte kablosuza dönüşüyor. Çok daha farklı özellikleri çıkıyor. E, farklı konulara giriyor. Dyson gerçekten, e, Sir James Dyson bu konularda inanılmaz bir e, adam. Müthiş bir e, fütürist olarak görülüyor aynı zamanda. Bu arada tarım, e, geleceğin tarımı şeklinde tarım yatırımları da var arkadaşlar. Nevi şahsına münhasır bir kişilik Sir James Dyson. Dyson'ın şu anda yönetiminde Sir James Dyson'ın oğlu Jake Dyson var ve Jake Dyson'a ait bir tasarım. E, bu akıllı aydınlatmada Jake Dyson'ın e, bir vizyonu arkadaşlar. Peki bu akıllı aydınlatma nedir? Kutumuzu açacağız şimdi, anlatacağız sizlere yavaş yavaş arkadaşlar. Bu görmüş olduğunuz bir e, masa lambası. Ama şöyle bir özelliği var dostlar. Bunu diğer e, lambalardan ayrılan. E, birincisi e, bulunduğunuz konuma göre bir e, uygulama desteği var. Dyson uygulamasıyla. Bulunduğunuz konuma göre arkadaşlar G P S üzerinden siz hangi konumdaysanız oraya özgü e, günün e, ışık saatini, yani aydınlanma saatine bakıp size en uygun tonda, renkte aydınlatmayı sunabiliyor.
Otomatik olarak. Ama isterseniz siz tabii ki istediğiniz e, tarzda da seçebiliyorsunuz. E, yoğun aydınlatma, dolaylı aydınlatma, okuma aydınlatması gibi. Bir diğer özelliği arkadaşlar, en büyük özelliği Dyson'ın e, burada bir e, inovatif çalışma yaptığımız dediği Jack Dyson özelliği ise şu arkadaşlar. E, L E D'ler e, biliyorsunuz bir miktar ısınır. Isındıkça da renklerinde e, bir e, solma oluşuyor L E D'lerin. Bu uzun bir süre belki ama evet, e, L E D'in başına gelen bir durum. Dyson arkadaşlar burada e, bir bakır vakumlanmış e, boru ve tüp kullanarak içindeki suyla e, L E D'i soğutuyor arkadaşlar. Ve Dyson iddialı, bizim bu lambamız altmış yıl boyunca renginde hiçbir değişme olmadan çalışır ve ortamı aydınlatır diyor. Bu gerçekten çok büyük bir iddia. Şimdi detaylarına geçeceğiz ama yavaş yavaş kutumuzu açalım diyorum ben. Evet dostlar, kutuyu açtığımızda şu şekilde kutunun içinde nasıl konumlandırdığı, e, ufak bir kurulum yapmanız gerekiyor. Çünkü aşağıda bir tablası var arkadaşlar. Şu görmüş olduğunuz tabla. Şöyle göstereyim. Kutumuzun içinde şurada. Bunu kurmamız gerekecek. Ve yine e, uygulamayla ilgili bir bilgi veriliyor. Uygulamayı indirmeniz gerektiği, e, ışığın e, fonksiyonları nasıl kullanılması gerektiği ile ilgili bilgiler var arkadaşlar. Şimdi kutumuzun içinden yavaş yavaş çıkartalım. Şurada görmüş olduğunuz gibi elektrik kablosu var. Arkadaşlar en ağır parçalardan bir tanesi bu. Şu şekilde tabla. Şurada bir parça var. Evet, elektrik kablomuzun gerisi buradaymış. Dostlar bu da gördüğünüz üzere aydınlatma ürünümüzün esas L E D'inin bulunduğu ve biraz önce gördüğünüz tabloya takmamız gereken bölümü. Şimdi bunun nasıl yapılacağını e, beraber bakacağız. Zaten şurada da Dyson göstermiş. Şu bölümde şurada anlatıyor. Hemen bunu yapıyoruz arkadaşlar.
Şu şekilde kilitlenmesini sağlıyor. Şurada bir vidalama mekanizması var arkadaşlar. Arkadaşlar şu şekilde vidalamamız gerekiyor. Bunu yapmamız için bir tarafı tutmamız ve burayı buraya yerleştirip şu tarafı size göstereyim. Şu şekilde İçeriden çıkan şu parçayla arkadaşlar e, döndürerek tamamen e, sıkmanız ve kolu tablaya vidalamanız gerekiyor. Tabla bayağı bir ağır arkadaşlar ama şu anda artık tutuyor. Yani kolu tuttuğumuzda da <clears throat> işlem yaptırıyor. Ayakta durmasını sağlıyor. Şuradan şu parçaları çıkaracağız ve ürünümüz hazır hale gelecek. Evet, şuraya aydınlatma kolunun olduğu bölümü arkadaşlar e, aynı zamanda bir kullanım kılavuzu, daha doğrusu düzenlemelere ve uygunluk güvenlik bilgileri diye bir kitapçık yerleştirmişler. Evet, masa lambamız şu anda ortaya çıktı. Arkadaşlar masa lambamız, akıllı masa lambamız şu şekilde. Dyson'ın şu şekilde görünüyor. Şimdi en önemli özelliklerini anlatacağız sizlere. Birazdan uygulamayla göstereceğiz. Şurası manyetik olarak kilitleniyor arkadaşlar. Ve biraz önce size bahsettiğim bakır boru da Dyson'ın head pipe adını verdiği, sıvının geçtiği ve L E D'i soğuttuğu bakır boru da burada arkadaşlar. Şimdi elektrik kablolarını takalım ve ürünümüzü yerleştirelim arkadaşlar. Ürünün elektrik takılan kısmı tahminen şu ayakta bir yerde. Acaba nerede? Onu merak ediyorum. Evet. E, direkt olarak arkadaşlar şöyle göstermeliyim. Şuradan kabloyu geçirip galiba buraya takmamız gerekiyor. Şöyle. Evet, sallanmadan dengede durdu dostlar. Arkadaşlar Dyson e, akıllı masa lambamızı elektriğe bağladık prize ve bağladığımız anda e, Açık olan fonksiyonların lambaları şurada yanıyor aşağıda ve elektrik de geldiği için lamba da aktif hale geliyor. Şu anda arkadaşlar bu ambiyans konumu, bu manyetik bölüm oraya tık diye oturduğunda orada bir aydınlatma oluşturuyor. Ama aslında normalde lamba burada. Masa lambası işlevini bu şekilde sağlıyor arkadaşlar. Şimdi hemen Dyson'ın uygulamasını indirdik. Hatta masa lambamızı şöyle şu tarafa alalım. Kilitlendiğinde ambiyans aydınlatmasına geçti yine yukarıda. Şimdi Dyson uygulamamızı açalım arkadaşlar. Ee, yeni kullanıcı deyip yeni kullanıcı yapıp e, oluşturup giriş yapacağız. Ülke bölge ayarını yapıyoruz arkadaşlar. Seçtik. Bunu kabul ettiğimizi söylüyoruz. Söylemedik. Devam diyoruz. Şimdi bir hesap oluşturuyoruz arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar oturumumuz aktif oldu. Makine ekle diyoruz. Tamam diyoruz. Yerel ağda e, ürün varsa Bluetooth kullanan ki gördük gördüğünüz gibi arkadaşlar. Dyson e, Solarcycle Morph'u. Evet diyoruz arkadaşlar. Konum hizmetlerini size biraz önce videomuzun başında anlatmıştım. Konum hizmetlerini e, kullandırmak isterseniz buna evet demelisiniz. Bu ne işe yarıyor? G P S'ten dünyada bulunduğunuz konuma bakıp e, ışık aydınlanma değerini o günün e, gün ışığına göre ayarlayabiliyor bu lamba arkadaşlar. E, uygulamayı kullanırken izin ver diyelim. E, aydınlatısını doğrudan gün ışığına tutun. Şimdi ışığınızdaki yanıp sönen düğmeye basın diyor. Arkadaşlar şuradaki düğme yanıp sönüyor. Şuradan alttan gösterelim. Işık yanıp sönüyor. Şöyle gösteriyorum. Evet. Buna e, basın dedi Dyson. Bastık arkadaşlar. Şimdi ışık eşleştiriliyor arkadaşlar bu tarafta. Doğrulama yapılıyor. Evet, şimdi kuruluma devam et diyoruz. Eşleştirildi ışığımız. Işığı nerede kullanacağımızı seçmemizi istiyor. Ee, çalışma odası diyelim. Buraya. Evet dedik. Doğruladık arkadaşlar. Işığımız ne zaman geldi? Bize Dyson'dan ışığımız bugün gelmiş olsun. Ee, veyahut da biraz daha kargo için önceki tarihi seçelim. Şimdi yeni güncelleme varsa dediğim gibi bu akıllı bir masa lambası ve güncellemeyi de alacak arkadaşlar. Şu anda bakıyor. Ee, son fabrikadan çıktığı haliyle mi yoksa başka bir güncelleme var mı diye. Yok. Yerel gün içi akıllı izleme arkadaşlar, bu biraz önce size bahsettiğim ışığın aydınlanmanın gün ışığına göre ayarlandığı bölüm. Ayarla diyelim. Ee, burada hemen biz konumumuzu giriyoruz. Bunu konumumuza göre bakıyor. Şuradan konumumuzu biz girelim.
E-Kutu biliyorsunuz Ankara'da. Olabilir mi? Bugün için gün içi saatler on bir kırk beş dedi. Günün doğuşu ve batışı doğru arkadaşlar Ankara için veriler. Dünyadaki konumuna göre. Konum konumunu tamamla dedik. Konum da eklendi. Şimdi ışık modları var. Hemen göstereyim arkadaşlar sizlere. Şöyle açtık. Bu arada ışığımız dönebiliyor da şu şekilde. Ee, aynı zamanda şu şekilde buradaki başlık. Şimdi buradan bunlara bakalım. Ee, ışık modları arasında geçip yükseltme, yüksek yoğunluklu bir ışık ayarla, ayarla, ayarlayabiliyorsunuz, oluşturabiliyorsunuz. Şimdi evet, ışığımız açıldı, bağlanıyor. Ankara'da ve çalışma odasında dedi. Bağlantı sağlandıktan sonra bir kez arkadaşlar sizlere bazı özelliklerini göstereceğiz. Bağlantı kuruldu arkadaşlar. Şu anda Dyson'ın e, Solarcycle Morph'un ışığı da buraya vuruyor çekim e, masamıza. Şu anda manuelde arkadaşlar ışık, otomatikte değil. Şimdi şuraya bastığımızda e, ne e, üzerinde, yani ne şu anda hangi özellik üzerinde olduğunu söylüyor. Şu anda manuel özellikte altı bin beş yüz Kelvin ışık sıcaklığı ve dört yüz otuz iki lümen parlaklık veriyor arkadaşlar. Şimdi e, çalışma dediğimizde gördüğünüz gibi dört bin beş yüz yirmi dört bunun çalışma aydınlanması olduğunu söylüyor. dört bin beş yüz yirmi dört Kelvin'e düştü. Biraz daha sarı bir ışık oldu gördüğünüz gibi. beş yüz lümene çıktı. Dinlenme ışığı e, Kelvin değerinde, lümen değerinde değiştirdi. Hassaslık ışığı arkadaşlar, bu detay gerektiren işler. Burada bir şey yaptığınızı düşünün. İnce bir iş. E, onun için açılan e, bölüm dört bin altı yüz Kelvin ve sekiz yüz elli lümene çıktı. İsterseniz siz kendinizin e, senaryosunu da ekleyebiliyorsunuz. Arkadaşlar senkronize ise e, şu andaki konumunuza göre ışığı ayarladı. Biz biliyorsunuz e, biraz önce e, uygulamada kurarken konumumuzu ayarlamıştık. Işık konumumuza göre e, şu anda aydınlanma sağlıyor. Ankara'ya göre dört bin yedi yüz yirmi bir Kelvin ve sekiz yüz elli lümenlik bir e, aydınlanma oluşturdu. Şu anda e, sabah saatleri ama e, bulutlu ve kapalı bir hava var. E, ışığın şu andaki dışarıdaki doğal ışığın da bu şekilde olduğunu, yani sekiz yüz elli lümenlik bir parlaklığın olduğunu, sabah saatleri olduğu için şu anda saat e, yaklaşık olarak on bir civarı arkadaş, pardon on buçuk civarı arkadaşlar. Böyle bir e, şey oluşturdu. Bunun haricinde e, şu anda senkronize açık durumda. Bunun haricinde başka şeyler de var tabii. Başka özellikler de var arkadaşlar. Uygulamanın sahip olduğu bu akıllı özellikler sayesinde gerçek bir akıllı lamba. Ama bu özellikleri anlatmaya kalkarsak video çok uzayacak arkadaşlar. E, o yüzden de bu özellikleri sizlere YouTube'da e, kanalda shortslarla anlatmak istiyoruz. Çünkü bayağı bir özelliği var. Bugün sizlere e, Birazdan göreceğiniz Dyson'ın akıllı lambası Solarcycle Morph'u anlattık. Bu ürün için Türkçe çok fazla e, video yok arkadaşlar. Türkçe kaynak olarak e, tek video olabiliriz. Sizlere bu şekilde teknolojik ürünleri anlatmayı seviyoruz. Lütfen abone olmadıysanız E-Kutu'yu takip edin ve abone olun. E-Kutu'da yine bir başka akıllı cihazı anlattığımız videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.